2a eksi 3b artı 4c eşittir a eşitliliğinde a, b ve c sayılarına 3 arttırma, 5 azaltma ve 7 azaltma işlemlerinden birer tanesi uygulanacaktır. Buna göre a sayısı en fazla kaç artar? Arttırma sayılarının önüne artı, azaltma sayılarının önüne eksi koyacağız. Ve bizden burada en fazla sonucu istediği için negatif sayıları en küçük sayılarla çarpacağız. Fakat ben şurada şöyle bir şey yakalıyorum. Eksi 7 ile eksi 3b'yi çarparsak pozitif bir sayı çıkar. Ve bu da bizim sayımızı arttırır. Yani şu şekilde eksi 3b eksi 7 çarpalım. Eksi 3b artı 21. 7 gitti. Eksi 5'imiz var. Eksi 5'i de küçük bir sayıyla çarpıyoruz. Yani 2 ile. 2 a eksi 5 çarp 2a eksi 10 etti. Eksi 10'u da bulduk. Sadece 3 kaldı. Onu da 4c artı 3 ile çarpıyoruz. 4c artı 12. Şimdi topluyoruz. 21 ile 12 33. Ondan çıkar 23. Yapıştır.